Geldiniz arkadaşlar ve ben Ali, bildiğiniz gibi arkada da kamera olan da abim çekiyor şu an.
Kendim çekeyim. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi yani benim daha büyük topum vardı. Bakkala giderken mahallede unuttuk tabii topu. Sonrasında da baktık kayboldu. Görmedik sonrasında da. Şu anda rövaşata çekeceğiz bu küçük topla. Hadi bakalım abi. Şuraya gel. Yoksa yüzüne gelir. Heh. Yerinde kıvırma. İzleyin arkadaşlar. Kim güzel çekiyorsa puan verin. Abim de çekecek. Arkadaşlar bu olmadı. Heyecandan oldu bu. Herkesin iki tane denemesi var arkadaşlar. 1 2 1 oldu. Son bir tane kaldı. Arkadaşlar bu da olmadı ama neyse. Abimin sırası arkadaşlar. Arkadaşlar bu da abimin.
Adım Ahmet, Ali'nin abisiyim. Arkadaşlar çekeceğiz. Bir dahaki sefer mahallede de çekilmiş olabiliriz. Mahallede de çekeriz inşallah. Maç yaparız arkadaşlarla.
İnşallah inşallah.
Tek kale yapalım ya da çift. Böyle değil arkadaşlar. Ama yarın da video gelecek eminiz. Ya mahallede gelir ya da ben saz çalarak yani görebilirsiniz saz çalmamı. Ali biliyor saz yeteneğimi.
Aha.
Söyle yeteneğimi saz.
Aha, çok güzel maşallah arkadaşlar.
Yalan söylüyor.
O kadar güzel ki. Hadi hadi çek hadi.
Çok futbola yani aram var da çok seviyorum futbolu. Ama biraz sazla uğraşıyorum. Bu aralar futbola vaktim kalmıyor.
Hadi.
Aa!
Son bir tane denemen kaldı.
Çekemedim. Gaza geldim.
Haydi hızlıca.
Ah!
Arkadaşlar kime puan veriyorsunuz? Kime puan veriyorsunuz Ahmet? Ben ama bak kaşıma.
Kime puan verirsiniz? Ben seni çekeyim.
Arkadaşlar tut kamerayı. Arkadaşlar
Geç duvarın arkasına gardiyan.
tabii ki de ne diyeyim? Yorumlara yazın. Abim diyenler Ahmet yazsın. Beni diyenler Ali yazsın yorumlara. Bir de abone olmayı, bir de like atmayı unutmayın. Ve
Eğer ben sen bir yazın, Ali ise iki yazın.
arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay.